Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi üç yılı yılbaşı özel çekilişinin amorti numarasına ve iki yüz milyon liralık büyük ikramiye numarasına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de diğer tüm, e, numaraları öğrenmek istiyorsanız, yani sıralı listeyi öğrenmek istiyorsanız alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Bu sayede sıralı listeyi öğrenebilir. Sıralı liste üzerinden de sorgulama gerçekleştirebilirsiniz. iki bin yirmi üç yılbaşı özel çekilişinde amorti numaralarımız sıfır ve altı ekranda görüyorsunuz. Bunlar amorti numaralar, yani almış olduğunuz biletin ücretini size geri ödeyen numaralar. Eğer biletinizin sonu sıfır veya altı ile bitiyorsa amortiyi kazandınız. Yani elli liralık bilette, yani çeyrek bilette elli lirayı geri aldınız. Yarım bilette yüz lirayı geri aldınız. Tam bilette ise iki yüz lirayı geri aldınız anlamına gelmektedir. Bunlar iki bin yirmi üç yılbaşı özel çekilişinin amorti numaraları. iki bin yirmi üç yılbaşı özel çekilişi iki yüz milyon T L'lik büyük ikramiye kazanan şanslı bilet numaraları bir, dokuz, altı, altı, üç, sıfır, yedi. Bu numaralara sahip bir, e, kişiyseniz tam bilet ise iki yüz milyon lira, yarım bilet ise yüz milyon lira, çeyrek bilet ise elli milyon lira ikramiye kazandınız demektir. Bu şanslı numaralar tüm biletlere satılmış durumda. Yani bu, e, bilete sahip olan kişi mutlaka Türkiye'de var. Çünkü dağıtım garantili. Bakalım bu iki yüz milyon lira dört kişiye ayrı ayrı mı çıktı yoksa bir tam bilete mi çıktı? iki bin yirmi üç yılbaşı özel çekilişinde iki yüz milyon liralık şanslı bilet numaraları ekranda gözükmekte. Amortileri de sizlere belirttik. Umarım istediğiniz sonuçlar bu çekilişte çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.